Kurban olurum doktor bey. Ne olur doğruyu söyle, kızım nasıl?
Değerler iyiye gidiyor.
Ha, ay çok şükür. Çok şükür. İyileşecek yani değil mi?
Biz elimizden geleni yaptık. Yalnız dün gece bir kanaması oldu. Maalesef.
Hastamızı teker teker görebilirsiniz. Çok kısa ama.
Ha, ben gireyim, ben annesiyim.
Buyurun hazırlayayım size.
Güzelim. Yavrum. Sonunda açtın gözlerini. Çok şükür Allah'ım. Evladımla sınamadın beni, çok şükür.
Anne. Seni çok seviyorum.
Oh, ben sana kurban olurum. Kurban olurum.
Bana bir şey olursa
Öyle konuşma öyle.
pastanede çalışmaya devam et. Derya ile Kübra seni yalnız bırakmaz.
Sen de beni yalnız bırakmazsın ki kızım. Sen beni bırakmazsın ki. Bak doktor durumu iyiye gidiyor dedi yavrum.
Gene herkesi ayağıma getirmeyi başardım. Prensessin çünkü. Derya, Kübra. Anneme iyi bakın, tamam mı?
Senin kimseyi kimseye emanet etmene gerek yok. Sen buradan turp gibi çıkacaksın evvelallah, tamam mı?
Sen de Elif'e çok iyi bak Kübra.
Bak böyle konuşma, kızıyorum vallahi.
Ben bebeğimi göremeyeceğim galiba. Ama sen Elif'in elini sakın bırakma, tamam mı?
Asıl sen benim elimi bırakma. Sakın.
Çok kırdık birbirimizi. Çok kavga ettik. Özür dilerim.
Özür dilerim.
Sizin arkadaşlığınız dünyadaki en kıymetli şeydi benim için. Hakkınızı helal edin.
Saçmalama. Helal melal. Veda eder gibi. Sen bir kalk, ben seni çok fena yapacağım. Zaten hala çok güzelsin.
Çocukken evcilik oynarken oyunu ilk ben bırakırdım.
Sonra hemen yeni bir oyun başlatırdın ama. Unutma.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.